Kaddafi ile dost geçinen, dost olan, daha doğrusu önce onu söyleyeyim. Sonra meğer dost geçinen, dost geçindiğini saklayan hemen hemen herkes Kaddafi'ye kazık attı. Hemen hemen herkes Kaddafi'ye kazık attı. Şimdi o ne demek birazdan onu da anlatacağım. Kaddafi ile benim en son buluşmam Eylül 89. Yani demek ki aşağı yukarı 9 yıl Kaddafi ile şeyimiz olmuş. Bu en son değil, ondan bir sonra daha var, onu da anlatacağım ama şey olarak en son, birebir en son 89. Bir gün telefon ettiler bana Libya'dan, onun ofisinden. Dediler ki işte kardeş lider seni çağırıyor. Hayırdır dedim. Olmaz, yarın sabah buradan olacaksın. Ya dedim bu saatte olunur mu? Zaten öğlenden sonra olmuş. Ben nereden uçak bileti bulacağım? Bilmez dedim. Bilmiyoruz dediler. Nereden bulursan bul. Yarın sabah burada olmak zorundasın dedi. Tabii o anda yapacak bir şey yok. Hemen şeye baktık. Full uçaklar full full gidip gidip geliyor. O kadar yoğun ki. Yani Libya Hava Yolları'nda tanıdık olmama rağmen onlar bile bulamadı. Bakın onlar bile, çünkü yedekte bilmem kaç kişi vardır. Yani hatta bir ara hani hostes bir tanesini almasak seni mi alsak gibi espri bile yaptılar. En son neyse geç vakit ben Roma üzerinden Türk Hava Yolları, oradan bir uçak, oradan Roma'dan da oraya gece geç vakit oraya gittim, arabalar beni karşıladı. Allah Allah dedim, ne oluyor lan diyorum, kimse bir şey söylemiyor. Ertesi gün sabahleyin gittim otelde bir baktım böyle bir sürü önemli kişi var. Kimse de bir şey bilmiyor. Aldılar bizi otobüse işte şeyden Trablus'tan Sirt kentine gittik. Uzatmayayım. Orada bir tören yapıldı. İşte böyle önemli yani Libya halkına, Libya devletine, Libya devrimine katkısı olanlara Libya devrim madalyası takıldı. Bir sürü insan yani üst düzeyde liderler var işte yani herkes kendi alanında işte sanatçılar var, sinemacılar var, işte politikacılar dediğim gibi var. En son işte diyelim ki biz gazeteciler, işte ben de hani onunla kişisel şeyimden Yeşil kitabını Türkçe'ye çevirdim, başka kitaplarını Türkçe'ye çevirdim. Türk-Libya ilişkilerine katkımdan dolayı. Benim doktora tezim, İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler'deki doktora tezim Türk-Libya ilişkileridir. Yani dolayısıyla Türk-Libya ilişkilerinin her detayını bilirim. Yani bazen şimdi çıkıyor herkes artistlik yapıyor. Ben de konuşmuyorum biliyorsunuz. O anlamda yani fazla konuşmuyorum. Yoksa dediğim gibi 1551 ve 1570 yılından itibaren yani Osmanlı'nın Sinan Paşa, Turgut Paşa şeye gittikten sonra Libya topraklarına ayak bastıktan sonra o tarihin tümünü Ta işte 2000'li yok işte 1900'lü yıllara kadar hepsini tek tek inceledim. Şimdi o madalya burada olduğu için, çünkü biz hani oraya gittiğimiz için böyle kutu içinde, bak size göstereyim böyle bir şey. Bakın görüyor musunuz? Çok afilli bir <laughs> madalya bu. Tıpkı Osmanlı şeyi motifleri var. İşte şeylerde görmüşsünüzdür böyle Abdülhamid, Sultan Abdülhamid'in böyle takar. Bir de bunların hepsinin ayrı ayrı anlamları var. Böyle işte takıyorsunuz, işte gidiyorsunuz, geliyorsunuz falan. Şimdi bu benim Kaddafi'den bana kalan böyle bir anı. Değerli bir anı. Yani dediğim gibi olumlu, olumsuz bir sürü şey söylenebilir Kaddafi ile ilgili. Ama benim kişisel kendime sakladığım böyle bir şeyimiz var Kaddafi ile.